Vereyim. Bu hani ayetle hadisi kıyaslarken İmam-ı Azam'ın çok güzel tespitleri var. Aslında biz onlara bakabilirsek yani kesinlikle ikisini aynı seviyede görmüyor. Halbuki yani ikisini de vahiy kaynaklı dersen bir aynı seviyede görmüş olursun. Ama diyor böyle bir şey değil. Mesela işte Fatiha'da, namazda Fatiha okunurken cemaatle kılındığında işte imam son ayeti okuduğunda gayril mağdubi aleyhim veleddallin diye hem kendisi hem de arkasındaki cemaat yüksek sesle amin derler. Böyle hadisler var. Çok hadis var hem de. Yani Buhari'de var, Müslim'de var, Tirmizi'de, yani Kütüb-ü Sitte veya Kütüb-ü Tisa dediğimiz şeyde çok hadis var bu konuda. Şimdi diğer üç mezhep bu hadislerden dolayı diyorlar ki evet, namazda hem imamın hem de onu duyan cemaatin yüksek sesle amin demeleri gerekir. İşte bugün yani birçok camide, Suudi Arabistan'dan falan naklen yayınlarda izlemişsinizdir. Yüksek sesle amin deniyor. Şimdi İmam-ı Azam bunu kabul etmiyor. Neden? Gerekçesi şu. Diyor ki amin kelimesi diyor ne demek? Aminin diyor anlamı dualarımızı kabul et ya Rabbi demek diyor. Yani bunun da kendisi bir dua cümlesidir diyor. Değil mi? Yani Cenab-ı Hakk'a ya Rabbi benim dualarımı kabul et demek de bir duadır. Dolayısıyla diyor bu bir duaysa eğer ben diyor Araf surasında geçen şu ayeti esas alırım. Ud'u rabbakum tadarruan ve hufye. Hani Rabbinize yalvara yalvara ve gizlice dua edin. Amin de bir duaysa dolayısıyla bunun yüksek sesle yapılmaması gerekir. Kısık sesle yapılması gerekir. Dolayısıyla diyor namazda, imamda, cemaatte sadece kendi duyacakları bir sesle, yüksek sesle değil, kendi duyacakları bir sesle amin demeleri gerekir. Yani kendi açısından süper bir mantık bu. Ama öbürleri ne diyorlar? Öbürleri diyorlar ki hayır, tamam yani bu da bir dua olabilir ama sonuçta burada da bir rivayet var. Bunu ne yapacağız? Dolayısıyla biz bunu tercih ediyoruz. Ama İmam-ı Azam birçok meselede, yani daha önce burada konuştuğumuz bu içki meselesi de vardı hatırlıyorsanız. Yani e, içki içenin Allah kırk gün ibadetini kabul etmez. Şimdi bugün elimizde bulunan Ebu Davud ve Tirmizi'de böyle hadis var. E şimdi İmam-ı Azam diyor ki böyle bir hadisi Peygamber Efendimizin söylemesi mümkün değil. Ben peygamber söyledi de bunu kabul etmiyorum demiyorum diyor. Diyorum ki benim inandığım peygamber böyle bir söz söylemez. Neden? Çünkü diyor Allah bir insanın yaptığı ibadeti kabul eder, işlediği günahtan da ceza verir. İşlediği bir günahtan ötürü yaptığı ibadeti boşa çıkarmaz diyor.
Nedir? Üç tane günah vardır yaptığı ibadetleri boşa çıkaran. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman. Bu günahlardan birincisi şirktir. İnsan şirk işlediği zaman yaptığı bütün ameller boşa gider.
O şekilde ölüp gidersin.
Heh, tevbe etmezse. Yani ve men yüşrik billahi fakat habita amelu. Kim şirk koşarsa Allah'a bütün yaptıkları boşa gider. İkincisi diyor riya. İnsan diyor Allah için değil de e, insanlar görsün diye gösteriş için ibadet yaparsa o yaptığı ibadet de boşa gider. Hiçbir sevap alamaz. Üçüncüsü de diyor e, yaptığı bir iyiliği başa kakarsa, yani birine bir iyilik yaptı, bir sadaka verdi, bir şey yaptı. İkide bir hatırlıyor musun ben sana şunu yapmıştım, şöyle yapmıştım falan. İkide bir başa kakarsa onu da Cenab-ı Hak o yaptığı sadakanın sevabını alıyor götürüyor. Yani ayette değil mi? La tubdilu sadakatikum bil menni vel eza. Bakara suresinde. Sadakalarınızı ikide bir böyle başa kakarak, minnet ederek, eziyet ederek karşı tarafa boşa çıkarmayın. Ben diyor Kur'an-ı Kerim'e baktığım zaman bu üç günah dışında yapılan şeyleri boşa çıkaracak hiçbir şey göremiyorum. Dolayısıyla diyor Peygamber Efendimizin içki içenin kırk gün namazı kabul olmaz demesi de mümkün değil diyor. Adam içki içmiş, günah yazar Allah ona. Ama namaz vakti geldiği zaman o adam namazını kılmakla mükellef, farzdır o ona. Şimdi hiçbir zaman diyemiyorsun ki vay işte İmam-ı Azam da hadisleri reddediyor. Hayır. Kur'an'a öncelik veriyor sadece. Yaptığı bu. Yani aynı seviyede görüyor olsa, değil mi, mantıken hadise de öncelik verebilirdi yani. Demek ki yani sonradan da acaba bunlara bir şeyler isnat edilmiş olabilir mi yani?
Evet, evet, evet. İnsan hissediyor.
Çünkü bugün elimizde İmam-ı Azam'dan gelen bir kitap yok. Ona atfedilen görüşler var. E şimdi iki tane birbirine zıt görüş var. Bir görüş var, adam sürekli Kur'an'ı önceliyor. E bir görüş de var, Kur'an-ı Kerim'i hiç dikkate almıyor. Habire sadece hadislerden veya içtihattan örnekler veriyor.